Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sessiz Kasaba masalını dinleyeceğiz. Bir varmış bir yokmuş. Büyük dağların ardında, unutulmuş yolların sonunda kimsenin adını anımsamadığı küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada zaman su gibi akmaz, taş gibi ağırlaşırmış. Sokaklar boş, dükkanlar sessiz, evlerin pencereleri hep kapalıymış. Göz göze gelmek, selam vermek bunlar yıllar önce unutulmuş alışkanlıklarmış. Kasabanın tam ortasında eski taşlarla döşenmiş bir meydan varmış. Meydanın ortasında ise paslı bir kuyu dururmuş. Yaşlılar anlatırmış, bu kuyu dilekleri değil unutulanları saklar, her fısıltı, her vazgeçiş buraya iner. İnsanlar bunu önce şaka sanmış, sonra da unutmuş. Zamanla kuyu da meydan da sessizliğin içinde kaybolmuş. Bir gün uzaklardan gelen bir yabancı belirivermiş kasabada. Genç bir adam, adı Deniz'miş. Üzerinde eski bir ceket, sırtında yılların yorgunluğunu taşıyan bir gitarla gelmiş. Kasabanın girişine durmuş. Etrafa bakmış, sonra meydanın taşlarına basarak yürümüş. Kimse ona neden geliyorsun dememiş. Kimse neden buradasın diye sormamış. Çünkü bu kasabada sorular da unutulmuş. Deniz her akşam meydanın ortasındaki kuyunun kenarına otururmuş. Eski gitarını çıkarmış, parmaklarıyla hafifçe tellerine dokunmuş. İlk akşam sadece rüzgar dinlemiş onu. İkinci akşam birkaç eski pencerede sessizce aralanmış. Üçüncü akşam yaşlı bir adam kahvesini alıp meydana gelmiş. Dördüncü akşam küçük bir kız çamurlu çizmeleriyle hoplaya zıplaya şarkılara eşlik etmiş. Meydan uzun yıllar sonra ilk kez nefes almış. Şarkılar basitmiş. Bazen bir dağ esen rüzgarı anlatıyormuş, bazen kaybolmuş bir sevdayı. Ama sözleri o kadar saf, o kadar gerçekçiymiş ki insanın kalbine sessizce dokunurmuş. Dinleyenler hatırlamaya başlamış. İlk aşklarını, eski bayramları, kaybettikleri umutları. Kasabanın içinde ağır ağır bir değişim başlamış. Fırıncı sabahları erkenden kalkıp ekmeğini pişirirken kapısının önünde fazladan birkaç çörek bırakıyor oluyormuş. Manav artık kimsenin istemediği çürük meyveleri değil, taze elmaları tezgahına koyar olmuş. Komşular yıllar sonra birbirine adını sormuş. Birinin penceresinden kahkaha, bir başkasının kapısından kahve kokusu taşımaya başlamış. Kasabanın zamanı çözülmüş, donmuş kalpler yavaş yavaş erimeye başlamış. Ve tam herkes denize alışmışken bir sabah o gitmiş.
Ne bir veda sözü bırakmamış, ne de bir iz. Sadece kuyunun yanında gitarının tellerinden kopmuş bir tüy bağlamış. İnsanlar başta beklemişler, belki geri gelir diye meydanı boş bırakmamışlar. Ama günler geçtikten sonra anlamışlar. Deniz oralara sadece bir şarkı değil, kendi seslerini geri vermiş. Ve o günden sonra meydanda sessiz bir antlaşma doğmuş. Her akşam kasabanın çocuklarından biri gelir, kuyunun kenarında bir şarkı mırıldanırmış. Sözler önemli değilmiş, önemli olan ses vermekmiş. Çünkü bu kasaba anlamıştı, İnsanlar birbirine ses oldukça yaşar ve rüzgar estiğinde hala bir yerlerden denizin gitarının sesi duyulurmuş gibi olmuş. Bazen bir kasabanın uyanması için büyük mucizeler gerekmez. Bazen sadece bir yabancının suskunluğa küçük bir şarkı bırakması yeter. Buraya kadar geldiyseniz, hikayemi sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.